Oh fuck.
Guess who's back? Back again.
Ping var.
Kırk vurdum iki kişi.
Ha! Bana atabilirsin. Ah. Sağ ol. Hadi A W P, A W P montaj. Ge
Gazi.
Öf, A W P skills. A W P skills. Ananı sikim.
Selim.
Gelir, gelir şimdi.
Brezilya'ya gitti. Seni Brezilya'ya götürdüler.
Sözleşmeyi kabul ettiniz. Evet, Brezilya'ya gidiyorsun. Kaan ne kadar kötü bir oyuncusun ya.
Ee.
Şu anda neden Minecraft oynadığım hakkında hiçbir fikrim yok. Bir anda bir giresim geldi. Eskiden bayağı iyi oyuncuydum. Ee, eskiden bayağı iyi oynardım ya. Bilmem, belki hala iyi oynarım, belki oynamam. Ne bileyim, anasını satayım ya. Yani. Abi önüm önümü.
Bye bye.
<laughs> Gerize. Ne haber Nubefe? Kilini çalmaya geldim. Sağ ol.
Anneni sikeyim.
<laughs> Şu adamı.
Evet.
Görüyor musun?
Görüyorum.
Adam şu an var mı? Ben, gerçi hal evet var.
Var.
İyi dedin. Ama şöyle şöyle bir şey de var.
<laughs>
Zed var mı?
Evet var.
Ananı satayım.
Sen çok kötü bir oyuncusun. Hala var Zed. Sen hala çok kötü bir oyuncusun.
Emin. Hı!
<laughs> Zed hala var. Zed hala var.
Ya bak. Nasıl abi işler? İşler güçler.
E, eyvallah dostum, bak senin var ya sesin dere yemin ediyorum.
<laughs> Eyvallah. <laughs>
Bir geğir bakayım duyalım ya. YouTube'daki gibi mi?
Yok kardeşim yok, sesini kısayım bekle amına koyayım.
Dur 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 dur. Dur şaka şaka.